Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size bu çiçeğin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ee, daha iyi anlaşılması açısından e, kalın ipler kullandım. Normalde daha ince iple yapılıyor. Kullandığım ipler bunlar. İlk başta arkadaşlar beş zincir at, e, çekeceğim. Bu beş zinciri halka yapacağım. Daha sonra içine on tane sık iğne yapacağım. Sık iğne nasıl yapılıyor? İçine girip ip alıp çıkıyoruz ve içinden geçiriyoruz. on tane olacak. O ipi de arkadaşlar daha sonra çekerek aradaki boşluk kalmışsa onu kapatacağız. Ben burada bitmeden çekmeye çalışıyorum ki tam formunu göreyim. Arkadaşlar şu an yaptığım şey, ben on zincir çektim ya. O, ondan sonra en sonki ilmekten içinden girip diğer ilmek, ilmeğin içinden geçirerek bir üst şeye geçmiş oluyorum sıraya. Ve arkadaşlar bundan sonra da e, her ilmeğe iki tane e, sık iğne yaparak ilmek sayımı yirmiye çıkartmış oluyorum. Her ilmeğe iki tane sık iğne yaparak ilmek sayımı yirmiye çıkartmış oluyorum. Yağsa bu yaptığım basit bir işlem.
Burada galiba işim bitti. Tamam. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi son hali böyle. Ben oradaki ipi iyice çekerek <clears throat> daraltmaya çalışıyorum. E, aralığı, o aradaki boşluğu. Şimdi arkadaşlar çiçeğimin yapraklarına geçeceğim. Bunun için e, öncelikle beş zincir çekeceğim arkadaşlar. beş zincir. Ve arkadaşlar e, tığımın üzerine ipi üç kere alarak e, üçlü trabzan yapmış olacağım. Ve bunu üç kere yapacağım. bir iki üç kere aldım. Sıradaki ilmeğe girdim. Çıktım. Ve arkadaşlar üç kere de çıkacağım içinden. Pardon. dört kere de. üç kere alıyorum. İçinden geçiyorum. Ve çıkmaya başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bunu bir daha yapacağım. Daha sonra arkadaşlar yine beş zincir çekerek devam ediyorum. Bu zincirleri de arkadaşlar sıradaki ilmeğe sık iğne yaparak ilk yaprağımı oluşturdum. Heh. Burada aynı arkadaşlar yaptığım şeyin aynısını yapacağım. beş zincir çekerek devam edeceğim. Yani yapacağım şey hep böyle olacak ve beş yapraklı bir çiçek olacak arkadaşlar. İkinci yaprağı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi aynı şeyi yapıyorum.
Arkadaşlar bu şeyi, bu model daha küçük ince iplerde daha güzel duruyor. Ben daha rahat anlaşılması için kalın iple yaptım. Hani bu, bu da kullanılabilir ama aslında e, hani ince ipler yapılınca daha şık oluyor. Bunlar bildiğiniz koton ipler yani. Ya hangi ip olduğu fark etmez. İpinize göre tığınıza ayarlayabilirsiniz. Ben iki yaprağı yaptım. Diğer üç yaprağı da yapıp geleceğim. Hı. Şimdi arkadaşlar son yaprağımın beş zincirini çekmişim. Sıra gelmiş e, sık iğne, son sık iğneye. Bu koton ip biraz e, ince iplerden oluştuğu için bazen böyle sorunlar yaşanabiliyor. Çıkardım ama kalan ipleri de arkadaşlar şey yapacağız. Hmm. Aralardan geçirerek hem sağlamlaştıracağız hem gizleyeceğiz. Bu şekilde çıkarıyorum. Daha sonra e, arkaya yeniden alacağım. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Evet ve son olarak arkadaşlar bu şekilde bir çiçeğimiz oluşmuş oldu.